Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ücretsiz Bitcoin kazanabileceğiniz BitShark isimli siteyi tanıtacağım. Sitenin kayıt linki açıklamalarda mevcut. Açıklamadaki linki tıkladığınız zaman sizi böyle bir siteye yönlendirecek. Bu sitede yapmanız gereken ilk önce kayıt olmak. Eğer kayıtlı değilseniz kayıt oluyorsunuz. Daha sonra direkt sizi ana sayfasına yönlendirecek. Ben direkt şimdi oraya gidiyorum. Site sayfasını göstermek için yaptım. Burada sizi kayıt olduktan sonra ve e-mail doğrulamanızı yaptıktan sonra böyle bir yere yönlendirecek. Daha sonrasında burada ne yapacağınızı anlatıyorum şimdi. Burada site size her bir saatte bir defa ufak bir madencilik sistemi yapmanızı sağlıyor. Bu yeni bir tür diyebiliriz. Yani kendileri yapmış. Değişik bir, yani öncekilere göre biraz değişik. Burada nasıl yapıyorsunuz? Şurada mesela şu an bende bir tane hak var. Bir saatte bir geliyor. Şurada oranları yazıyor. Burayı da birazdan anlatacağım. Burada mesela bende bir hak var. Burada bir robot doğrulaması olacak. Robot doğrulamasını ben yaptığım için şu an yok. Robot doğrulamasını yaptıktan sonra bu kısma bir kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kazmayı taşa vuruyor. Bir kez daha tıklıyorsunuz. Tekrar vuruyor. Bir kez daha tıklıyorsunuz. Bir daha vuruyor ve Bitcoin çıkıyor. Ondan sonra şurada 11 Satoshi kazandım diye yazdı ve burada hesabıma da 11 Satoshi eklemiş oldum. Ve burada bir saatlik bir sayaç başlattım. Bir saat sonra ben tekrar aynı işlemi yaparak tekrar kazanacağım ve bu sayıda şuradaki Bitcoin, yani 5 Satoshi ile 0.1 Bitcoin arasında bir sayı. Yani bir anda 0.1 Bitcoin'le kazanabilirsiniz. Tabii düşük bir ihtimal ama kazanabilirsiniz. Genelde 5 Satoshi ve üstü, yani benim şu ana kadar en çok kazandığım 100 oldu. Peki bunları nasıl harcarım diyeceksiniz. Yani 100 kazandıysan 28 nasıl var diyeceksiniz. Burada oyunlar var. Onları da oynayarak kazancınızı arttırabiliyorsunuz. Onları da birazdan göstereceğim. Öncelikle şuradaki level sistemini anlatmak istiyorum sizlere. Burada gördüğünüz gibi benim levelim %51'de olmuş. Peki level atlayınca ne oluyor? Şu an ben Iron levelindeyim ve 60 dakikada bir kez çevirebiliyorum. Yani günde 24 kere yapıyor. 24 saatte. Gördüğünüz zaten burada da 60 dakikalık bir sayaç başlar. Eğer ben bronz olursam 55 dakikada bir kez bunu yapabileceğim. Peki yani 5 dakika ne olacak falan demeyin. Bu azala azala 50 dakika, 45, 30 dakika, 15, 10 dakika, 5 dakika ve 1 dakika oluyor. 1 dakikada bir defa yapmanız demek her seferinde 10 satoshi desek yani Saatte 600 satoshi vesaire yapıyor ve yani gayet karlı oluyor. Tabi buraya hani şu Diamond'a ulaşmak da tabi kolay olmayacak ama bunu nasıl yapabiliriz? Bu sitede hani sadece bu var, bir de şey var, hani yatırımlı kısmı var ama yatırımsız yapacaklar için söylüyorum. Eğer yatırım yapacaklar varsa buradan gelip işte siteye yatırım yaparak buradan satış işte Bitcoin kazanabilirler. Sadece Bitcoin var sitede. Buradan Bitcoin'de kazanabilirsiniz. Ama yatırım yapmadan nasıl kazanacaksınız onu söyleyeyim sizlere. En başlarda hani ilk girdiğinizde bu arada az önceki şey gibi hani bir kere tıklamıştım ben. Bir kere yapabilmiştim. Size 5 hak veriyor. 5 defa alabiliyorsunuz. Yaklaşık 200 Satoshi civarında yapıyor. Hani yaklaşık olarak 150 de olabilir. Sizde 100 de olabilir. Şansınıza göre değişiyor bunlar. Bunları level atlamak için kullanacaksınız. Peki level nasıl atlayacaksınız? Misal ben burada Iron'ım. İşte 60 falan dedim. Hani az önce anlattım burayı zaten. Bronz olmak için az kalmış benden. Yani yarısını tamamlamışım. Target diyor. Yani hani sizin level atlamanız için bu kadar Bitcoin'lik işlem yapmanız gerekiyor size. Yani şu oyunlarda bu kadarlık işlem yapmanız gerekiyor. Yani 30.000 Satoshi'lik işlem yapmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Burada birçok oyun var. Benim tavsiyem bu. Çünkü en yani düşük şeyle başlayabildiğiniz bu. Buraya giriyorsunuz. İster otomatik ister manuel yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Burada misal diyor ki 0.10 Satoshi diyor. 10 Satoshi'lik oynuyorsunuz. Eğer kazanırsanız iki katını alıyorsunuz. Kazanma şansınız 47,5. Eğer kazanırsanız da iki katı olan 10 Satoshi'yi alıyorsunuz. Böyle. Roll dedikten sonra yüksek veya alçak seçenekleri var. Eğer yükseği seçerseniz 5249'dan yukarı olanlar, alçak seçerseniz de 4750'den aşağı olanlar. Tabi bu şansı indirdiğiniz zaman kazanma olasılığınız da artıyor ama burada gördüğünüz gibi sıfır kazanıyor. Yani hiç kazanmıyorsunuz. Mesela roll dediğim zaman gördüğünüz gibi kazandım. Hani hesabıma şu bak mesela 28 satoshi var. Roll dedim. Hala 28. Yani kazanmadım. Buraya mesela x2 yapalım. İşte şurası da 10 olduğunda şimdi ben oynamayacağım tabii bunlar gitmesin. Roll dediğiniz zaman işte kazanırsanız 10 veriyor. Kaybederseniz de hesabınızdaki 10 gidiyor. Yani ben oynadım diyelim 28. Kazanırsam 38 olacak. Kaybedersem 18'e düşecek. Böyle böyle oynadıkça leveliniz de yavaş yavaş artıyor. Mesela burada başkalarının oynadıkları görünüyor. Burada misal adam az önce oynamış 20 kazanmış. İşte 0 oynamış 20 kazanmış. Böyle böyle oynuyor.
Yani 10 kaybetmiş, 20 kaybetmiş, gördüğünüz gibi buradan sizler de bakabilirsiniz. Hani bu sitede mantık böyle. Hani kısa ve öz oldu. Farkındayım, yani kısa oldu tanıtım. Çünkü sitede çok fazla özellik yok. Peki bu siteden nasıl kazanacağız? Gördüğünüz gibi 51 ile 52 olmuş. Peki bu siteden nasıl kazanacaksınız? Hemen bunu anlatayım size. Hani taktik veriyorum daha doğrusu. Benim buradan kanalıma girdiğiniz zaman birçok kripto para kazanma konusunda tanıtımlarım var. Video tanıtımları. Ayrıca bunların arasından size şimdi isimlerini söylüyorum. Kanalda aratarak bulabilirsiniz. Faucet Crypto'yu, işte Roller Coin'i veya Timebox'ı vesaire sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunlardan ben kazanç elde ediyorum. Sizlerin de kazanmanızı isterim. Özellikle Timebox'tan dolar kazandığınız için Türkiye'ye girdiği zaman TL olarak girdiğinde daha çok kazanç elde etmiş oluyorsunuz. Bunlardan kazanırken her bir saatte bir girip buradan işte çevirmeyi yaptıktan sonra buradan işte oyunları arada bir oynayarak levelinizi arttıracaksınız. Daha sonra işte bir gün gireceksiniz, bakacaksınız ki ben silver olmuşum, bana 50 dakikada bir geliyormuş vesaire diyeceksiniz. Veya işte titanium olmuşum, yarım saatte bir geliyor vesaire. Böyle böyle yavaş yavaş leveliniz artacak. Bir gün olacak işte Diamond'a gelmişsiniz, yani tabii zor ama hani dediğim gibi yan görev gibi düşünün bunları. Hani bir oyundasınız diyelim. O işte Timebox'ı, Faucet Crypto'yu, Roller Coin'i ana görev olarak düşünün. Oyundaki görevlerden ana görev. Bunu da yan görev olarak düşünürseniz bunu her bir saatte bir gidip yaparsınız. İşte buradan oyunlar oynayarak yapabilirsiniz. Tabii ben sadece şunu biliyorum. Diğerlerini pek bakmadım. Zaten mesela girelim. Şeyleri de fazla. Mesela bundan 100 satoshi istiyormuş. Bende şu an yok. En az 100 satoshi istiyor. İşte Video Poker'de de en az 100 satoshi. Şu dördünde galiba 100 satoshi istiyor en az. Aynen bunda da 100. Şuna da bakalım. Aynen burada da 100 satoshi. En az 100 satoshi ile oynayabiliyorsunuz. Bunları nasıl oynayacağınızı da bilmiyorsunuz bu arada. Yani mesela şu dördünü ben de bilmiyorum nasıl oynayacağımı. Şurada en altta şöyle 3 tane küçük simge var. Buradan sesi kapatabiliyorsunuz. Buradan nasıl oynadığınıza bakabiliyorsunuz. Burada da eğer bir hata varsa sanırım onu düzeltiyor. Ha yok, nasıl değişimlerini falan gösteriyor. Tam anlayamadım burayı. Hani şu ikisi önemli. Zaten bu sesi kapatıp açıyor. Bu normal simgesinden de belli oluyor. Buradan oyunu nasıl oynayacağınızı öğrenebilirsiniz. Şöyle tıkladınız diyelim. İşte diyor ki bunları bunları yaparak şuradan Türkçe'ye çevirirsiniz.
Buradan okuyabilirsiniz. Şimdi ben normal İngilizce'de kalsın. Türkçe çevirerek okuyabilirsiniz. Mesela buradan millet oynamış, onlara bakalım. Gördüğünüz gibi birisi kolay modda oynamış. Nerede? Kolay modda oynamış ve 0.006 şey kazanmış. Bitcoin kazanmış. Yani yüksek kazançlar da mesela buradan elde edebiliyorsunuz. Buradan az kazanç ama hızlı level atlayabiliyorsunuz. Böyle böyle ilerliyor. Peki şu yatırım yapacaklar için tekrar sadece ufak bir ayrıntı söyleyeceğim. Yatırım yapacaksanız buradan ilk önce deposit, buradan şunu kopyalayıp bu hesaba şey atmanız gerekiyor. Hani parayı atmanız gerekiyor. Yani Bitcoin'i atmanız gerekiyor. Daha sonrasında buradan buy diyebiliyorsunuz. Böylece almış oluyorsunuz. Peki nasıl çekim yapacaksınız? Çekim yapabilmeniz için öncelikle buradan gelmeniz lazım. Şuradan hesabını açtıktan sonra şuraya tıklayıp withdraw diyorsunuz. Daha sonra buraya Bitcoin adresinizi yazıyorsunuz. Buradan type'ı seçiyorsunuz. Benim tavsiyem şunu seçmeniz. Yani siz weekly'de haftada bir kez saat işte pazar günü 12'de atıyorlarmış UTC 0'a göre. Yani bizde 1-2 saat oynayabilir. Türkiye'de yani. Bu weekly seçmenizi tavsiye ederim çünkü burada fee gördüğünüz gibi 0. Yani almıyor sizden Bitcoin. Eğer 6-24 saat arasını seçerseniz sizden 5000 Satoshi alıyor. Eğer hızlı 15 dakikayı seçerseniz 25.000 Satoshi alıyor ve zaten kazancınızın yarısı bu oluyor. Yani çekim yapabilmeniz için de en az bu arada 30.000 Satoshi kazanmanız gerekiyor. Benim tavsiyem 30.000 Satoshi kazandığınız zaman şuraya yapın. İşte şu haftalık olanı seçin. Bu adresinizi yazın. İşte 30.000 Satoshi'yi seçin. Ben şu an 28 olduğu için bunu yaptım. 30.000'i yazın. Ondan sonra withdraw deyin. Bekleyin, bir hafta sonra gelsin. Geç gelsin ama daha fazla gelsin. Yani 5000 Satoshi ise şunu seçip 5000 Satoshi eksik geldiğine işte bir hafta sonra gelmesi benim için daha iyi. Tabii kişiden kişiye değişebilir. Siz isterseniz işte hızlıca aceleniz varsa 5000 Satoshi ödeyerek daha hızlı gelmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi size referans sistemini de göstereyim. Bu referans sistemi diğer sitelere oranla biraz değişik. Şimdi burada yazanların hepsini direkt ben size çevireceğim. Şurada direkt anlatıyorum. Eğer birisi gelirse referans olarak şuradan mining'den işte yatırım yaparsa onun %50'sini siz kazanıyorsunuz. Ayrıca işte şu game oyunlardan 0.5 falan alıyorsunuz. Ayrıca eğer bir kişi kaydettiğiniz zaman size 5 kere çevirme hakkı veriyor. O kişiye de 5 kere çevirme hakkı veriyor. Şimdi şöyle anlatayım. Misal ben bir arkadaşımı siteye kaydettirdim diyelim. O kayıt olduğu zaman geldi buradan 5 defa madencilik yapma hakkı var. Ona 5 defa geliyor, bana da 5 defa geliyor. Yani ben de 5 defa yapabiliyorum.
Daha sonrasında örnek veriyorum, benim arkadaşım geldi burada herhangi bir şey oynadı. Kazanç elde etti. O kazançtan ben de elde ediyorum bir kısmını. Hani tabii o onda kalıyor. Ben ekstra olarak elde ediyorum. Bu mining kısmından da bir şey yaparsa onun da belli bir yüzdesini alıyorum. Tabii ondan eksilmiyor. Bana ekstra olarak geliyor. Bu sitede böyle. Sizlere videonun 2-3 dakika öncesinde dediğim gibi bunu yan görev olarak düşünmenizi istiyorum. Hani bundan tabii bir anda çok kazanç elde edemezsiniz ama örnek veriyorum bir ay 2 ay devamlı yaparsanız 1-2 ay sonra çok iyi paralar elde edebilirsiniz ki buradan da görüyorsunuz işte hani buradan kazananları görüyorsunuz, ne kadar kazandıkları, oyunlardan kazanıyorlar genellikle. Tabii burada şansınız varsa bir anda 0.1 Bitcoin'de kazanabilirsiniz. Yani kaç yapar? 10 bin, 20 bin lira bir anda kazanabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Eğer bir sorunuz varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Ayrıca Telegram adresimize gelerek oradan da soru sorabilirsiniz. Ekstra olarak eğer bunları da yapmak istemiyorsanız yani Instagram'dan sormak isterseniz de Instagram hesabımızda açıklamalarda mevcut. Oradan da soru sorabilirsiniz. Ayrıca takip etmeyi de unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.